Hayatımız Sigortalı programından merhaba. Bu hafta e, farklı bir konu, farklı konuklarımızla tekrar birlikteyiz. E, bu hafta biraz e, ticaret odalarında meslek komiteleri seçimleri e, çok önemli. Sigorta sektörünün çünkü e, yaklaşık yüzde yetmişe yakın e, prim üretimi acenteler tarafından gerçekleştiriliyor. E, stüdyo konuklarımız da Sigorta e, Acenteleri Derneği e, yöneticileri. Kendileriyle hem acentelerin sorunlarını hem de Ee, önümüzdeki hafta yapılacak Ticaret Odası Meslek Komitesi seçimleriyle ilgili e, bir söyleşi yapacağız. Hoş geldiniz Ayşe Hanım, hoş geldiniz Hasan Bey. E, isterseniz ilk sorumu şöyle sorayım. Yani sigorta acentelerinin e, sektördeki önemi nedir? Yani biraz evvel bir kopya verdim hoş ama e, acentelerin prim üretimindeki payı nedir? Bize öncelikle isterseniz ondan başlayalım.
Ee, öncelikle e, sektörel yayını için e, nezdinizde Teledünya'yı kutluyoruz e, ve teşekkür ediyoruz.
Dünya, Dünya T V.
Dünya T V'yi kutluyoruz ve teşekkür ediyoruz. E, efendim e, sigorta sektörü için acenteler gerçekten çok önemli. Yaklaşık e, on altı bin beş yüz civarında olan e, acente e, Türkiye'de hiçbir sektörün yapamadığı şekilde var olmayan bir e, üretimi gerçekleştirmiş, sıfırdan başlayarak gerçekleştirmiş ve bugün de halen yüzde yetmişini gerçekleştirmeye devam ediyor. E, dolayısıyla e, acentelerin önemi e, her ne kadar hani tartışılsa da internet üzerinden satışlar vesaire vesaire gibi, e, direkt satışlar gibi e, önemi e, bizce hiçbir zaman için kaybolmayacak ve devam edecek.
Peki e, siz e, Sigorta e, Acentesi Derneği'nin yöneticisiniz. Sonuçta bir sivil toplum kuruluşunun e, önemi nedir sizce?
Sivil toplum kuruluşu çok önemli çünkü e, hani örgütsüz güç e, güç değildir derler ya, e, neticede e, örgütlü olarak hareket etmek, bir e, birlikte hareket etmek her zaman her meslek grubu için e, önemli. Sigorta acenteleri için de çok önemli. E, bizler esasında yaklaşık yirmi beş e, yıllık bir geçmişe sahibiz S A P Derneği olarak ve büyüklerimizin kurmuş olduğu ve kurumsallaşmış bu derneği bugünlere kadar getirdik. Bundan sonra da bugünleri daha ileriye götürecek arkadaşlarımıza da teslim edeceğiz.
E, aslında tabii e, pek söylemez e, baş, Sayın Başkan Vekilimiz ama e, kendisi de kurucuları arasındadır. E, dolayısıyla e, isterseniz hani geçmişiyle ilgili ilk dönemleri nasıl geçti e, bir ondan dinleyelim. E, o daha canlı canlı yaşadı.
Peki. Hasan Bey, yaşınız ortaya çıkacak hoş ama Sigorta Acenteleri Derneği'nin bize geçmişinden bahseder misiniz? Madem ilk kuruluşunda bulunmuşsunuz, yirmi beş yıllık en azından e, o kısmını hatırlıyorsunuz değil mi?
Yani biraz daha geri gidelim. kırk yıllık sigortacıyım. Yaşım aşağı yukarı yetmişe geldi ama <laughs> göstermiyorum.
Peki.
Sigortacılar pek yaşlanmaz da ondan devamlı dinamik olmak durumundalar.
Allah uzun ömür versin.
Evet, Sayın Fahrettin Ecevit abimiz vardı. Şu anda da yine sigorta sektöründe kendisi. E, kurarken e, Topkapı'da kendi ofisinde e, zor şartlar altında ancak yönetim kurulu toplayabiliyordu o zaman. E, o günlerden bugüne kadar getirdik. Kendisine hakikaten minnettarız. Sivil toplum örgütünü biraz evvel Ayşe Hanım da söyleme, e, şey ifade ettiler. Sivil toplum örgütü e, bu işi yapmış olanların eğrilerini ve doğrularını tartışabilecek yegane serbest, demokratik bir ortamdır. Yani bu insanlar eğer bir yerlerde tartışmıyorlarsa, hatalarını görmüyorlarsa veya yaptıkları hataları birileri onlara anlatmıyorsa sivil toplum örgütüne ihtiyaçları kalmayacaktır. Biliyorsunuz ki dünyadaki e, medeni insanlar, medeni toplumlar sivil toplum örgütleri sayısı ve üyeleriyle sayılırlar. Bizim de e, İstanbul'da beş bin civarında acentemiz var. Üyemiz bin altı yüz bin yedi yüz civarında direkt üyemiz var. E, yaklaşık günde Facebook sayfamız ve e, internet sayfamız ciddi tıklar alıyor. Özellikle belli dönemlerde yasa çıkmasında, yönetmelik çıkmaları veya herhangi bir kanun değişikliğinde ciddi şekilde bilgi akışı sağlıyor. Sivil toplum örgütümüz bugün Sayın Başkanımızın yönetiminde, yönetici arkadaşlarla birlikte e, sigorta sektörüne elimizden gelen bilgiyi e, aktarmaya çalışıyoruz. Sigorta şirketlerinde köprüleri oluşturmaya çalışıyoruz. Eksper arkadaşlarımızla köprüleri oluşturmaya çalışıyoruz. E, ki yakın tarihte on, biz de onları ziyaret ettik. Tüm Sigorta Şirketleri Birliği, e, Sigorta Eksperleri Derneği gibi kendi içimizde dertleşiyoruz, sohbet ediyoruz.
Aynı gemideyiz çünkü diyorsunuz.
Sektöre katkı aynı gidiyoruz. Kesinlikle aynı demiş. Kimimiz kaptan, kimisi kamarot, kimisi miço halinde ve yer değiştirebiliyoruz.
Peki, e, şimdi isterseniz bir seçime gelelim, sonra da sigorta acentelerinin sorunlarını da e, üçüncü bölümde değerlendirelim. E, İstanbul Ticaret Odası, e, İstanbul Acente, İstanbul Sigorta Acenteleri konusunda herhalde e, en büyük illerimizden birisi değil mi? Ticaret Odası seçimleri de e, gerçekten önemli o zaman. E, burada bir e, yönetim var şu anda meslek komitesinde. Bunun e, ticaret odasında acentelerin temsil edilmesinin önemi nedir? Ve bugüne kadar e, buralarda neler yapılmış ya da siz e, buralarda seçilirseniz neler yapacaksınız? Oradan e, şimdi bir yarış da var aynı zamanda. İsterseniz oradan devam edelim.
Şimdi aslında e, tabii S A B olarak e, meslek komitesi seçimlerine iki dönemdir girdik ve e, çıkarttığımız listeyle de e, bazı arkadaşlarımızı oraya taşıdık. E, ve bunlar tabii dernekten, kendi içimizden olan arkadaşlardır. E, ve o, o dönemden bu döneme de e, orada görevlerini yerine getiriyorlar. Kendilerine teşekkür ederiz. Ancak e, tabii S T K'ların e, altında ya da S T K'ların çıkarttığı listeler önemlidir. Çünkü daha geniş bir yelpazeyi e, içerir. E, bu yelpazenin içinde e, efendim zaten sadece acentelerin meslek komitesi de değildir İTO Meslek Komitesi. E, aynı zamanda eksperler, aynı zamanda sigorta şirketleri, aynı zamanda brokerlar da e, o meslek e, komitesinin e, içinde yer alması düşüncesiyle zaten ilk e, seçim planlamasını öyle yaptık. Biz biraz şöyle düşünüyoruz, yani uzun bir dönemden beri böyle düşünüyoruz. Diyoruz ki e, öncelikle e, bir kere e, demokratik ortamlarda e, insanların seçme ve seçilme haklarının mutlaka olması gerekir. O yüzden kişilere bağlı listeler, kişilere e, bağlı e, oluşumlar olmamalı. Ama S T K'ların e, oluşturduğu kişilerden e, görev verildiği takdirde kişiler oraya giderler, görevlerini yaparlar. Ondan sonra da başka arkadaşlarına da devrederler. Yani demokratik olmanın sonucu budur zaten. E, biz bu dönemde de tabii derneğimiz olarak e, İTO seçimlerine gayet iyi bir şekilde açık, e, başladık e, ve acente meslektaşlarımıza dokunarak bu süreci geçirdik. Bu da çok önemli çünkü e, aslında acentelere e, bu tür meslek örgütlerini mutlaka tanıtmak lazım. Hani birçoğunun e, birçok şeyden de maalesef e, haberi olmadığını gördük. E, dokunarak, işte kahvaltı toplantılar yaparak vesaire e, biz e, seçim sürecini sürecine devam ediyoruz. Ve önümüzdeki dönemlerde de bu bir bayrak yarışıdır. Bayrak yarışında e, biz e, S T K'ların içinde de yöneticiler olarak e, bayrağı bir kişiye devretmeyi değil, e, bayrağı devralacak kişiler yaratmayı e, amaçladık. Bu amacımızda da e, yürüyoruz ve devam edeceğiz.
Peki bugüne kadar e, sigorta acenteleri konusunda birçok kararlar alındı. Devlet e, gerek kamu otoritesi gerek şirketler tarafından. E, meslek komitelerinin e, bugüne kadar e, bu konularda e, nasıl bir girişimler oldu sizce? Yani başarılı olundu mu? Yani hakkınız korundu mu acenteler olarak?
Aslında şöyle, şu S T K'ların öneminin en başında da bu geliyor. Yani S T K'lar karar alma mekanizmalarını çok hızlı harekete geçirebilen, çok hızlı e, hareket edebilen e, kuruluşlar, kurumlar. Dolayısıyla e, tüm dünyada e, önemi bir kere bu şekilde ortaya çıkıyor. İstanbul Ticaret Odası Dünyada Hasan Bey beşinci büyük ticaret odası bildiğim kadarıyla ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin önemi bizi kanun sonrasında bir kere TOBB'un altında bir çatı örgütü, yani çatı örgütümüz olarak TOBB ve altında bildiğiniz gibi kanunla Sigorta Acenteleri İcra Komitesi, Sigorta Eksperleri İcra Komitesi adı altında iki tane komite, kurul kuruldu.
Beşinci.
Ve dolayısıyla bu kurullarda dokuz kişiden oluşan bu kurullarda da yedi acente, iki de Türkiye Odalar Borsalar Birliği temsilcisi olmak üzere bu dokuz kişiye kanunla bir takım yetkiler verildi. Dolayısıyla bizlerin öncelikle ticaret odalarında, meslek komitelerinde bilgi akışıyla S A İ K'in desteklenmesi, S A İ K'in de hakikaten birbirleri içinde uyumlu çalışarak netice almaları ile ilgili önemli fırsatlar var. Bu fırsatları kaçırmamak lazım. Tüm ticaret odalarının, meslek komitelerinin de S A İ'ye destek olmaları lazım.
Çünkü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği e, dev bir yapı. E, bunun içerisinde dolayısıyla e, acentelerin e, bir takım sorunlarının tartışıyor olması, oradan da e, TOBB'un desteğiyle de en azından kamu otoritesindeki e, karşılıklı ilişkilerin sağlamlaştırılması herhalde burada öncelikli olanı. Peki Hasan Bey, e, acaba e, bizim sigorta...
Katkıda bulunmak için söylüyorum. Yani S T K serbest hareket edebilen, rahat hareket edebilen, hızlı hareket edebilen bir kurum. Aslında piramidi oluşturmak mesele. Yani bunun piramidin en altında toplumla iç içe olan ve sayısal olarak da ciddi şekilde katılım olan S T K ile İTO üzerinde S A İ K aynı piramitte olabilseydik bu, bu dönem hepimiz de çok başarılı işler yaptık diyebilirdik. Ancak ne yazık ki S T K alttan bilgileri İTO'ya ulaştıramadı. İTO'dan alınan S A İK'ye ulaştırılamadı. Yani kavgalı bir ortam yaratıldı maalesef. Yani bunu söylemek çok keyifli gelmiyor bana ama bu da gerçek. Bu kavgalı ortamın e, bir an önce bitmesi gerekiyor. Hiçbirimize kavga yaramıyor. Bizim bir, biraz evvel sizin de söylediğiniz gibi gemideyiz. Sigorta şirketleri, eksperleri, acenteleri, sigortacılıkla ilgilenen tamamı, basını, hepimiz de aynı teknedeyiz. Bu teknenin bir an önce çok sıhhatli bir şekilde, hızlı ve süratli bir şekilde yol alabilmesi için kesinlikle barışık toplum olmak zorundayız. S T K'lar, İTO, S A İ K, sigorta şirketleri aynı masada oturup anlaşamadığımız noktaları bir tarafa çekip anlaşamadığımız çok nokta var. Burada biz sadece bizim geçimimiz için yapmıyoruz. Bu aynı zamanda bir sosyal görev. İnsanların en sıkıntılı döneminde yanında olan, eğer sigorta anlatabildiysek bizim yapacağımız çok işimiz var. Türkiye'nin yüzde on sigortalı, yüzde doksanı sigortasız. Ve bizim e, bütün enerjimizi hep birlikte oturup nasıl insanlar bu sosyal faaliyeti gönder yapabiliriz? Adamların hiçbir şey kalmadığı zaman, fabrikası elinde kalmadığı zaman, arabası yanında kalmadığı zaman eğer sigortalıysa tekrar hayatta bir yerde başlaması gerekiyor. Özellikle sanayi düşündüğünüz zaman Binlerle, iki binlerle ifade edilen rakamlar var. Bir fabrika yandığı zaman bin kişi istihdam dışında kalıyor. Ama bunun eğer sigortası var idiyse, ki bu son zamanlarda Sayın Başkanımızın da önerisiyle biz sigortalı riskler diye bir panel yaptık. Orada da bütün maksadımız asla ve hatta tek seçim kelimesi konuşulmadan, bu seçim arifesinde konuşmadan neydi? Sigortalanmayan riskleri nasıl sigorta edebiliriz diye. Çünkü buna hepimizin milli serveti. Bizim yapacağımız çok işimiz var. Aslında baktığınız zaman çok ciddi işlerimiz var. Seçim bir gündür ama geçim her gün. Bizim birbirimizle geçinmek zorundayız. Bir çivi çakmış olana da teşekkür ediyoruz bu mesleğe. Ama biz iyi bir çivi çakacağımıza inanıyoruz ekip olarak. Eksikleri gördük, hazırız, çalışıyoruz tüm arkadaşlarla beraber. Ee, İstanbul'daki Ticaret Odası Meslek Komitesi'ne talibiz saf olarak.
Peki e, aslında e, acenteler de büyük bir aile değil mi? Sonuçta baktığınız zaman e, on yedi bin acenteden bahsediyoruz. Bunların çalışanları ve ailelerini hesap edersek herhalde bir altmış yetmiş bin lira, en az yüz bin lira dayanan bir rakam.
En az.
Böyle de bir kesim var. E, peki siz e, acentelerin sivil toplum kuruluşlarına olan, yani kendi meslek örgütlerine olan ilgisini nasıl yorumluyorsunuz? İlgililer mi yani kendileri?
Şöyle, e, aslında tabii e, bu ilginin Türkiye genelinde farklı farklı meslek gruplarında da e, gittikçe bu bilincin arttığını e, görüyoruz. Daha da hızlı artmak zorunda. E, hatta işte e, Sayın Hoşben'le beraber dışarıda e, şey yaparken, te, izlerken yayını, e, hani hep S T K'ların e, aslında yöneticilerinin programlarda bir takım işte bilgiler, kendi sektörleriyle e, bilgiler aktardığını görüyoruz. E, doğal olarak. E, bu da bu da memnuniyet e, verici. E, Hasan Bey'in dediği gibi S T K'ların görevi e, aynı zamanda sosyal bir işlevi de vardır ve bu işlevi e, yerine getirmektedir. E, ancak bizim derneğimizle ilgili mesela çok hoş e, şeyler de yaptık, e, girişimler de yaptık. Bir kere sektörün içinde hakikaten sigortacılık eğitimi veren üniversitelerin, E, akademisyenlerin sektöre dahil olmadıklarını tespit ettik bundan altı yedi yıl önce ve biz hemen e, sigortacılık eğitimi veren e, işte okulların, okullarla ilişkiye geçerek e, işte eğitimleri sırasında o öğrencilere staj, eğitimlerinden sonra, mezuniyetlerinden sonra da istihdam yaratmakla ilgili e, yaklaşık e, yirmi civarında üniversiteyle e, işbirliği protokolleri imzaladık. E, aynı zamanda işte bizim SEGEM, e, kanunla kurulmuş SEGEM kurumu vardır, e, bütün e, sektöre eğitim veren. E, o, o kurumun yapmış olduğu çalıştayla, e, o çalıştayda e, sektörün tüm taraflarının bir araya gelmesi sonucunda e, akademisyenlerin de sektörün içine dahil olmalarını sağladık. E, ayrıca sosyal projeler yaptık. İşte deprem sonrasında Elazığ'da efendim e, okullarda özellikle e, işte e, Bilgisayar ekipmanlarının e, temin edilmesiyle ilgili çalışmalarımız oldu. E, artı e, bir de e, tabii bir S A P e, Türk Müziği e, e, koromuz var. E, bu yıl dördüncüsünü de e, dördüncü konserine verdi. E, yani çok yönlü e, çalışan e, meslektaşlarımıza mesleki etkinliklerin yanı sıra e, farklı bakış açılarını kazandırmaya çalışan e, bir dernek e, olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Öncelikle şunu söyleyebilir miyiz? E, acentelerin, yani bu meslek kuruluşlarına e, olan e, ilgisinin devam etmesi ve dolayısıyla bu seçimlerde öncelikle gidip oy versinler, değil mi? Sahip çıksınlar <laughs> mesleğine en azından.
Çok önemli, çok önemli. Yani evet, değerli meslektaşlarımızın aslında sektörün, sigorta sektörünün biraz önce saymış olduğum tüm taraflarının özellikle yirmi iki Mayıs Çarşamba günü, önümüzdeki hafta Çarşamba günü Türk Telekom Arena'da sabah dokuz ve on yedi arasında yapılacak olan ticaret odalarının tüm meslek komite seçimleri olacak.
Öyle bir çağrı yapalım buradan.
Bizim de şeyimiz, sandık numaramız yirmi, yirmi nolu meslek komitesiyiz.
yirmi.
E, tüm sektörün e, bu seçimlere ilgi göstermesini rica ediyoruz. E, ve tabii bizleri de desteklemelerini rica ediyoruz.
Peki e, Hasan Bey, biz büyük bir aileyiz dedik. Sonuçta e, böyle e, farklı etkinlikler de e, düzenliyorsunuz. E, orada acentelerin onlara ilgisi nasıl? Yani e, sizi destekliyorlar mı o konuda?
Şimdi efendim yaklaşık dört yılda ise Türkiye içinde yapmış olduğumuz e, sivil toplum, yani S A P olarak iki yüz elli bin kilometre civarında yol yaptık. E, bu yapmış olduğumuz yolda da genellikle ilgili e, kişileri de yanımıza götürerek üniversitelerde, iş adamlarına son olarak tanıtımı on iki bölgede İstanbul sadece Türkiye sanayi odalarında, tüm sanayi odalarında S A P olarak sigortacılık tanıtma haftası etkinlikleri içinde on iki bölgeyi. Geri kalan yirmi civarındaki üniversite ki çoğu da Anadolu. Yani inanmayacaksınız, Sivas'ta, Zara'da üç yüzün üzerinde talebe var. Sigortacılık okuyor.
Evet.
Hiç sigortacı görmemişler. Hiç sigortayla muhatap olmamışlar ve bugüne kadar bu işten ne kazanacaklarını da bilmiyorlar. Bu okuluna girmişler. Yani bizim sivil toplum örgütü olarak seçimlerde evet biraz evvel söyledim. Tüm arkadaşları davet ediyoruz. Lütfen katılımda sağlansınlar. Sandıkta ne kadar oy çıkarsa o kadar ilginin arttığını, bu kadar ilginin bize daha sonra bütün arkadaşlarımıza farklı dönebileceğini bilsinler. Tabii ki seçecekleri tarafı kendileri bilirler. Biz talibiz oylarına. Onlar ki seçecek tarafı çok iyi biliyorlar ama sadece bu değil. Bu bittiği günden itibaren bizim yetiştireceğimiz yeni nesilde Türkiye'nin istihdama ihtiyacı var. Bu kadar talep okuyor. Son Dumlupınar Üniversitesi'ne gitmiştik Kütahya'da bir panele. Yani çok Hazin şeyler, dört yıllık üniversite okuyan çocuklar bitirdikten sonra ne yapacağını bilmiyorlar. Bu da sivil toplum örgütlerinin e, eksik olmasın. Sayın Başkanımızın biraz fazlasıyla eğitime şeysi var, ağırlığı var. Biz de o yolda götürüyor. Hep birlikte bütün ekip olarak bütün şehirleri dolaştık. E, Çanakkale'den Sivas'a kadar her tarafı dolaştık. Arkadaşlarımıza anlatmaya çalıştık. Stajyer alıyoruz yanımıza, yetiştiriyoruz. Çocukları kendimiz eğitimini veriyoruz hocalarımızla. Ha, bizim bu yuvamıza gelirlerse acente arkadaşlarımız hakikaten bir yuva olarak görüp e, oradan da onlar da istifade edeceklerdir. Ki bin sekiz yüz üye Türkiye'deki şartlara göre çok şey değil. Çok e, küçümsenecek bir rakam değil. Çünkü beş bin üye, üyesi olan bir ticaret odasından bahsediyoruz. Bir, belki de bizim onlar uzanmamız gerekiyordu. Son seçim satında e, Tekirdağ şeyden e, Pendik'ten Silivri'ye kadar olan bölgelerde bölgesel toplantılar yaptık. Dokunmadığımız arkadaşlara dokunduk. Umuyorum ki bundan sonra rakamımız iki bin beş yüzleri bulur ki bu yüzde elli üye çok büyük bir sayı sayılır.
Peki. E, Ayşe Hanım, isterseniz e, şimdi acentelerin sorunları var. Aslında burada çok da fazla sorun kısmına e, girmek istemiyorum ama bugüne kadar da vardı sorunları. E, bugüne kadar sivil toplum kuruluşları ve meslek komitelerinde e, yöneticilik yapan ya da e, sayık e, yönetiminde görev alanlar. Sonuçta e, sektörde bunlar hep dile getirildiği zaman biraz e, çok fazla da şey oldu değil mi? Yani e, sertleşmeler oldu. Sorunları böyle çözebildiniz mi siz e, ya da acentelerin sorunlarını nasıl çözmeye talipsiniz? Bir e, bayan, kadın eli değsin mi istiyorsunuz?
Ee, yaklaşık altı buçuk, altı, altı buçuk, altı buçuk yıl önce e, SAP'ta Yönetim Kurulu Başkanı olarak e, göreve başladığımda ben bu hayalimi dile getiriyordum e, ve insanlar sadece hayal olabilir diyorlardı.
Diyalog çok az değil mi sektör içerisinde?
E, çok yol aldık. E, hanım e, olmam, aslında hanım olmak hakikaten hanımların ellerinin değmesi e, çok e, da önemli. E, farklı bir enerjileri var, farklı bir dilleri var. E, dolayısıyla e, hanımların özellikle e, kendi meslek mesleki e, S T K'larına mutlaka girmeleri lazım. Mutlaka e, orada görev almaları lazım. E, bakın e, ne, Hasan Bey ne dedi? Hasan Bey'in şu anda ikinci kuşak e, kızı e, bu görevi alıyor. Ondan sonra e, Hasan Bey kırk yıl, ben otuz yıl, diğer arkadaşlarımız. Biz mesleğimizi çocuklarımıza devredebilecek e, hale getirmek için gayret sarf ediyoruz. Hatta bununla ilgili bir e, SAB'ın gençlik platformu da kurduk. Ee, özellikle yaptığımız toplantılarda, e, toplantılar sadece e, seçim endeksli olmasın dedik. Çünkü e, hakikaten güzel enerji aldık. Bu e, yaklaşık on üç on dört toplantı top, toplamda on dört toplantıya ulaşacağız.
Ve e, çok güzel enerji aldık e, ve yönetim olarak da şunun kararını aldık. Bundan sonraki dönemde yılda e, her ay minimum bir tane olmak üzere e, bu toplantılara devam etme e, kararını aldık.
Karar aldınız.
Çünkü hakikaten dokunulmak, e, an, yani birebir anlatmak çok daha farklı e, etkiler yaratıyor. E, burada şimdi önemli, e, o toplantılarda dedik ki sadece seçimi konuşmadık. Mesela e, şu anda TOBB e, ve e, işte İşkur'un birlikte e, işbirliği içinde hazırlamış olduğu bir UMEM, UMEM projesi var. Hani diyoruz ya e, acentelerin çok sorunları var ama acentelerin en önemli sorunlarından bir tanesi e, personel, özellikle satışa yönelik personel, personel istihdam edememeleri. Böyle bir güzel fırsat e, yaratıldı ve e, şu anda e, devlet diyor ki e, siz e, yanınıza alacağınız e, personeli e, iki ay biz eğitelim, teorik olarak eğitelim. Efendim e, dört ayda acentelerin yanında staj yapsın. Bu hayat branşı olabilir, hayat dışı olabilir, bireysel emeklilik olabilir. Ondan sonra biz yaklaşık kırk iki ay boyunca S S K'sını biz ödeyelim devlet diyor. Mesela biz bunu meslektaşlarımıza çok anlatmaya çalışıyoruz. Giderlerini düşürücü ve eleman istihdam etmelerini kolaylaştırıcı bir fırsat var önümüzde. Hem acentelere ulaştırıyoruz, hani mümkün olduğu kadar internet ortamında ulaştırıyoruz, sayfalarımızdan ulaştırıyoruz. Buradan televizyondan ulaştırmak mutlaka çok daha etkili olacaktır. Mesela bu konuyla ilgili bizim S A P sayfamızdan, S A P merkezimizden yardım isteyebilirler. Oradaki sekreter, sekreteryadaki arkadaşlar her birine yardımcı olacaklardır. Mesela bu önemli bir fırsatı kaçırmadan değerlendirmeleri gerekir.
Evet, bunların sorunlarınızın çözümü için sonuçta nedir sizin elinizdeki sihirli değnek nedir? İletişim mi sadece bu e, sektörün diğer paydaşlarıyla en azından?
İletişim çok önemli. Zaten hani çok yol aldık diyorum. Gerçekten çok yol aldık. Şu andaki e, Türkiye'de e, bir federasyon var. Feder, federasyonun dışındaki işte tüm dernekler var. O tüm derneklerle bir araya geldik. Yani aslında e, hepimizin sorunları aynı sorunlar. Farklı farklı sorunlar değil. E, ve aslında sektörün de, yani sigorta şirketlerinin de e, sorunları e, aynı sorunlar. Yani o aynı gemideyiz. Hakikaten aynı gemideyiz. Kazan kazan prensibini e, hepimizin benimsemesi lazım. Artı tabii dünya çok hızlı değişiyor, e, gelişiyor. Her geçen gün e, teknolojik e, olarak e, yenilikler, yenilikler var. Biz acenteler olarak da bu yeniliklere e, açık olmalıyız. Bu konuda kendimizi geliştirmeliyiz. E, ve özellikle işte internet çağında işte internet üzerinden satış, efendim işte başka kanallarla satış, bunları e, bunlara hayır demek yerine e, öncü olarak e, bu kanalları bizim kullanmamız lazım.
Peki e, süremizin sonuna geliyoruz ne yazık ki ama e, Hasan Bey isterseniz e, şeyi de sorayım size. E, artık seçim olacak bir şekilde. Ondan sonra bu ekmek derdi acentelerin. E, ya bu seçim olduktan sonraki sizin yaşama devam etmeniz yani e, önemli. E, bunun prosedürü nedir? Sayık, ondan sonra sayık seçimleri mi yapılacak? Ve kamu otoritesiyle acentelerin e, ve sizin derneğinizin ilişkisi nasıl? İsterseniz onu da e, hızlıca bir alayım. Son dakikalarımıza giriyoruz çünkü.
Yani dernek ve vakıfçılık zaten bizim neslimizden geliyor. Bu nedir? Parası olan parasını vakfedir. E, fikri olan fikrini vakfeder. Dernek ve, bize, ve vakıfların asli vazife. Biz de özellikle sorduğunuz için söylüyorum. Yani dernek olarak bilgimizin zekatını ödemek zorundayız ve aktarmak zorundayız. Nesillere aktarmak zorundayız. E, yaptığımız çok şeyler var. Burası tabii ki seçim propagandası olarak kullanma açısından çok sağ olun bize bu fırsatı verdiniz ama bu, bu yönde değil. E, bundan sonra ticaret odası seçimleri olur, kazanırız veya kazanırız. Bizim bir işimiz var. Bir işimize sahip çıkmak durumundayız ve bizim sosyal bir faaliyetimiz var. E, S T K'da kendimizin, bizim derneğimiz var.
Seçimi kazanamazsanız da dernek zaten devam ediyor.
Zaten yapacağımız çok işimiz var orada, projelerimiz var. E, bunlarla devam edeceğiz. Ekmeğimizin şeyine devam edeceğiz. Bu bir e, şeydir, huydur. Yani huy can altındadır. Ölmeden bu huy çıkmayacaktır. Biz yine S T K'larda devam edeceğiz ama kazanmamak gibi bir şeyimizi de görmüyoruz şu anda. Dolayısıyla yirmi iki Mayıs, yirmi üç Mayıs'ta çok şeyin değişeceğini, bizlerin barışık, şirketlerin, acentelerin, brokerlerin, eksperlerin barışık bir ortamda birlikte bereketli kazançlar sağlaması elimizden geldiğince çalışacağız. Çok teşekkür ederiz Can Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sizin de son söyleyeceğiniz bir şey varsa onu da alayım. Oy kullansınlar. Ben onu diyorum zaten öncelikle.
Ee, çok doğru. Biz de e, onu rica ediyoruz bütün e, sektörden. E, lütfen e, yirmi iki Mayıs e, Çarşamba günü Türk Telekom Arena'da yirmi nolu sandığa hepinizi bekliyoruz e, ve çok teşekkür ediyoruz.
Mesleğimize sahip çıksınlar diyorsunuz.
Elbette, elbette.
Peki çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok e, aslında bu tabii tekrarlanacak bir e, program. Acentelerin sorunları e, böyle bir programda tartışılacak gibi değil. E, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Teşekkürler.
E, bir programın daha sonuna geldik. E, bu hafta e, Hayatımız Sigortalı'da e, acentelerin ticaret odasındaki seçimleriyle ilgili bir program e, yaptık. Bir dahaki hafta farklı bir konukla e, ve farklı bir konuyla tekrar karşınızda olmayı umut ediyoruz. E, benim de söyleyeceğim, e, meslektaşlarına e, mutlaka acenteler gidip e, oylarını kullansınlar ve mesleklerine sahip çıksınlar. Hoşçakalın.